Sure yetmiş beş Diriliş El-Kıyame. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Yemin ederim diriliş gününe ve yemin ederim suçlayıcı ruha. İnsanoğlu kemiklerini yeniden inşa etmeyeceğimizi mi sanıyor? Doğrusu onun parmak uçlarını da yeniden inşa etmeye gücümüz yeter. Fakat insan sadece önünde gördüğüne inanmaya eğilimlidir. Diriliş gününden şüphe eder. Görüş keskinleştiğinde ve ay tutulduğunda ve güneş ile ay birbirine çarptığında. O gün insanoğlu kaçacak yer nerede diyecek. Kesinlikle hiçbir kaçış yok. O gün son varış Rabbinedir. O gün insanoğlu kendini ilerletmek için yaptığı her şey ve kendini geriletmek için yaptığı her şey hakkında haberdar edilecektir. İnsanoğlu kendi kendinin yargıcı olacaktır. Hiçbir mazeret kabul edilmeyecektir. Muhammed'in Kur'an'ı açıklamaktan men edilişi. Onu aceleye getirmek için dilini oynatma. Onu Kur'an şekline toplayacak olan biziz. Onu okuduğumuzda sen böyle bir Kur'an'ı izle. Sonra onu açıklayacak olan da biziz. Doğrusu siz bu fani hayatı seviyorsunuz. Oysa ahireti önemsemiyorsunuz. Bazı yüzler o gün mutlu olacaktır, Rablerine bakarak. Öteki yüzler ise o gün bedbahtlık içindedir. En kötüsünü bekleyerek. Doğrusu ruh boğaza gelip dayandığı ve şöyle emredildiği zaman hadi git. Bunun o son olduğunu anlar. Her bacak diğer bacağın yanında hareketsiz duracaktır. O gün toplanma Rabbinedir. Çünkü o ne bağış yapmayı ne de iletişim dualarını, namazı gözetti. Fakat inkar etti ve yüz çevirdi. Ailesiyle birlikte kibirli davrandı. Sen bunu hak ettin. Gerçekten de sen bunu hak ettin. İnsanoğlu hiçliğe gideceğini mi zannediyor? O atılan meniden bir damla değil miydi? Sonra ondan bir embriyo yarattı. Onu erkek ya da dişi haline getirdi. Öyleyse onun ölüleri diriltmeye gücü yetmez mi?